Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabahın spor haberleriyle birlikteyiz. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın kararını verdi Ljajic için. Ziraat Türkiye Kupası maçında da süre alamayan Adem Ljajic'in ayrılık ihtimali biraz daha güçlendi. Beşiktaş Başkanı Çebi'ye teslim ettiği transfer raporunda bir golcü ve bir stoper isteyen Sergen Yalçın'ın Adem Ljajic'ten ümidini büyük ölçüde kestiği belirlendi. Deneyimli hocanın ayrılmak istemesi halinde yetenekli oyuncunun gidişine onay vereceği dile getirildi. Arkadaşlar, Beşiktaş'a Mandzukić'ten kötü haber. İtalyan medyasına göre Milan Mandzukić'le görüştü ve yarım sezonluk için 1.800 milyon euro maaş teklif etti ve ilk görüşmeden olumlu çıktı. Beşiktaş'a rakip çıktı Mandzukić transferinde. Trabzonspor'un Ahmet Kutucu transferinde de rakip çıktı. Hollanda'dan Heracles ile yarıştığını yazdı arkadaşlar. O da gelmek istiyor. Maxim bombası Beşiktaş'tan Maxim bombası. Beşiktaş'ta derbi hazırlıklarını sürerken bir yandan da transferde yoğun mesai var. Kartal'ın gündeminde son olarak flash bir isim daha girdi. Rumen basını Gaziantep'te bu sezon 9 gol atan 10 numara Maxim'in siyah beyazların listesinde olduğunu yazdı. Maxim de gelmek istediği, Beşiktaş'a gelmek istediği, sıcak baktığı öğrenildi. Şumudica ayrıldıktan sonra arkadaşlar. Trabzonspor Enzo Perez transferine çok yakın. River Plate'in Libertadores kupasından elenmesiyle sonra kulübüyle görüşen ve Trabzonspor'la anlaştığını söyleyen Enzo Perez için geri sayım başladı. 34 yaşındaki orta saha ile el sıkışan Bordo Mavililer artık yıldız ismin bonservis sorununu da çözmesi bekleniyor. Arjantin basını da Perez Trabzonspor'a gidecek diyor. Flash gelişme, anlaşma tamam. Trabzonspor Yusuf Erdoğan'la anlaştı iddiası var. Fırtına Abdullah Avcı'nın alternatif olarak oyuncu olarak kadroda istediği Yusuf Erdoğan'la prensipte anlaştık. Kasımpaşa ile bonservis pazarlıkları sürüyor.
Dün Kasımpaşa elendi Türkiye Kupası'ndan. Arkadaşlar. Fenerbahçe'de stoper transferi bitmek üzere. Mesut Özil cephesinde önemli gelişmeler yaşanırken Emre Belözoğlu bir yandan da stoper operasyonunu tamamlamak için çalışıyor. Sokrates, Szalai ve Deli'den birine imza attırılması bekleniyor. Süper Kupa finalinde El Clasico yok. Real Madrid Atletico Bilbao maç sonucu 2-1. Atletik Bilbao rakibini yendi. Arkadaşlar ve Süper Kupa'da El Clasico olmayacak arkadaşlar. Fenerbahçe'de Mert Hakan şoku. Fenerbahçe'de Mert Hakan şoku kırmızı kart gördü. Fenerbahçe'nin evinde 1-0 kazandığı Kasımpaşa maçında Mert Hakan Yandaş kırmızı kart gördü. Sezon başında transfer edilen Mert Hakan direkt gördüğü kırmızı kart ile Ankaragücü ve Sivasspor maçlarını kaçıracak. Arkadaşlar, videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.